Bu yaklaşık altı ay önce bir e, bir sarsıntı oldu sahil boyunda. Tabii binalarımız da bundan etkilendi. E, biz de eski binalar olmasına rağmen e, kordon apartmanı, birlik apartmanı, e, kat malikleri bir araya gelerek e, binalarımızın yerinde dönüşümü kararı aldık. Binalarımızdan karot örnekleri aldırdık. Tabii ki e, karot örnekleri de e, bizimki on bir çıktı. Normalde yirmi beş otuzun altında olmaması gerekiyor. Haliyle e, binaların yıkım kararını alarak e, iki gün önce binalarımızın yıkım sürecini başlatmış bulunmaktayız. Kordon apartmanı metrekare olarak altı yüz metrekare, birlik apartmanı da arsa payı altı yüz metrekareydi. Bunu belediyemize danışarak haftaları birleştirdik. E, alttan e, tek dükkan olacak, üstte iki tane blok olacak. Herkes aynı dairesini alacak, aynı metrekaresini alacak. E, o şekilde e, projelerimizi hazırlıyoruz. E, belediyemiz bu noktada başta Rami Başkanımız, Rami Metin Başkanımız e, imar konusunda, e, proje konusunda bizlere destek oldu. Kat malikli olarak e, görüştüğümüz bir iki firma var. E, Konuştuğumuz on sekiz ay, bilemedim iki yılda inşallah konutlarımızı bize teslim edecekler. Değer biçilen arka dairelere iki buçuk lira, on taraflar üç lira para veriyorlardı. Ama dairelerimiz yenilendiği zaman tabii ki bir miktar para vereceğiz ama e, bayağı bunun beş altı kat üzeri olacağını tahmin ediyoruz. E, piyasayı da biliyoruz. E, söylenen de o yani. Onun için burada aslında biraz tabii sıkıntı çekiyoruz. Bir de şu durum var tabii. Burada oturan e, kat malikleri, e, komşularımız yani yüzde altmışı, yüzde yetmişi gelir seviyesi düşük olan, yani emekli kesim dediğimiz komşularımız. Tabii bu parayı verirken tabii biraz e, tabii zorlanacağız. Ben de sonuçta memurum, ben de zorlanacağım ama sonuçta bittiği zaman inşallah güzel bir katma değer olacak. Hem binalarımız yenilenmiş olacak. E, biliyorsun hem e, ülkemiz deprem kuşağında, e, son dönemlerde elimizde de depremle alakalı sıkıntılar yaşıyoruz. Hem e, içimiz rahat edecek. Bu şekilde inşallah e, bu süreci atlatmış olacağız inşallah. Devletimiz e, İstanbul harici diğer illere, mesela Rize'ye on sekiz ay dört buçuk lira, dört bin beş yüz lira kira desteği veriyor. E, bu yeterli değil yani. Rize'de biliyorsunuz kiralar on beş bin lira, yirmi bin lira aşağı kiralar yoktur. E, bu dört buçuk liranın, dört bin beş yüz liranın e, yeterli olmadığını düşünüyoruz. Bir de ayrıca e, kentsel dönüşüm kredisi diyorlar, bin iki yüz elli lira. Ama bunu bir iki bankayla görüştük. Rize'de pek uygulanmamış. Bu noktada da biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani e, bin iki yüz elli liranın e, ne şekilde verileceğini, ya diyor bin iki yüz elli lira kredi desteği alacaksınız ya da kira yardımı alacaksınız. Mesela İstanbul'da e, yerinde dönüşümlere e, sekiz yüz dokuz yüz bin lira bir devletimiz destek veriyor ama bu, bu tip illere mesela biz gönüllü olarak binamızı yıkıyoruz. Devletimiz bu noktada biraz daha bize, bizlere destek olursa daha iyi olur diye düşünüyorum yani. İtfaiye değil mi? İtfaiye değil mi buraya? Ben ablamın ama.
Koş koş. Böyle bir şey biliyor derse on sonra bir falan verir. Yükümüzü alın. Ve seni yayınlar. Adamlara iyi anlamı. Benim kadara.